Hörmətlik əziz qarindoshlar, hammamizga ma'lumki, vatanimiz Sharqiy Turkiston Xitoy tajovuzchilari tarafidan ishg'ol qilingan zimin. Vatandagi Uyg'ur xalqimiz chet ellar bilan bo'lgan aloqasi butunlay uzilib tashlangan. Xalqimiz har turlik bahonalar bilan turma kamplarda oqibatlari belirsiz, o'lganlari o'lib, qolganlari g'ururlari dafsanda qilinmoqda. Ko'zlaridan yosh emas, qon tomchimoqda. Ular hammamizning qutuldirib olishini to'rt ko'z bilan kutmoqda. Hörmətlik əziz dostlar, hemmimiz elib beriyotgan vatan millat zimin davası faqatla Allah rızası üçün qilayotgan xizmat. Bu ulug'vor xizmatni bu ulug'vor xizmatni hammamiz haq deb bilgan, bilayotgan da'vodir. Hörmətlik əziz qarindoshlar, biz Sharqiy Turkiston to'qqizinchi navbatlik sürgün hökumati bo'lish sifətimiz bilan sizlarga shuni tavsiyada bo'lamiz. Təşkilat və şəxsiylar aramızdaki hər qandaq uquşmasliq həm fikir ayrılıqlarını bir yoqqa qarib qo'yib, vatanning mustaqilligini hammadan ustun ko'rib, vatanda bo'layotgan qonliq zulmni ko'z oldimizga keltirib, bir-birimizning ortiqchiligidan foydalangan asosda kemtuk yerlarimizni to'ldirib, har qandaq tugilgilarni birlikda yashayli. Aziz dostlar, biz umumyüzlük birleşmesek bo'lmaydigan devri keldi. Haqiqiy millatparvar, davlatchilik iddisi saf, munavvar kishilar dunyoning har qaysi joylarida o'z oldiga kecha kunduz to'xtamay vatan millatning mustaqilligi uchun g'am yeyotidi. Bu xalqi bu e, xildagi qimmatli do'stlarga ega chiqishimiz kerak. Ba'zi xitoyparast tashkilot va shaxsiylar tarafidan bularni e'tiborsizlashtirishga urinyotidi. Bu qimmatli do'stlarni bir araga yig'ib, aql chembiri hosil qilish orqali o'rtaq fikrga kelmasak, orzu qilgan g'oya maqsadga erisholmaymiz.
Aziz dostlar, vatan ozodlikqa tashna. Dunyoning hozirgi vaziyatiga qaraydigan bo'lsak, vatanning mustaqilligi uchun fursat yetib keldi. Fursatni hargiz qo'ldan bermasligimiz kerak. Vatan bizlarni mustaqil bo'lishimizga chaqiryotidi. Men Uyg'ur deydikanmiz, bu chaqiriqqa cho'qim qatilishimiz kerak. Har qanday to'zoqlarni buzib tashlab, qonliq badal to'lash orqali vatanni qayta qurib chiqishimiz hammadan afzal. Sharqiy Turkiston to'qqizinchi navbatlik surgun hukumati kengash boshqoni.
Rahmat. Alloh Sharqiy Turkistonning mustaqilligiga bu qilgan xizmatlarimizni vasila qilg'ay. Sharqiy Turkiston sürgündü hükümetining to'qqizinchi navbatlik tashqi ishlar ministri tayinlangan xalq tarafdan Abdug'ofur Mirovidin men bo'laman. Endi men bu vazifani qasam yod qilib topshirib olaman. Qur'on bayroq keltirilsin.
مەن ئابدۇغوپۇر مىراۋىدىن. شەرقىي تۈركىستان سۈرگۈندە ھۆكۈمىتىنىڭ توققۇزىنچى نۆۋەتلىك تاشقى ئىشلار مىنىستىرى بولۇش سۈپىتىم بىلەن ۋەتىنىم شەرقىي تۈركىستاننىڭ مۇستەقىللىقى ئۈچۈن ھەر قانداق بەدەل تۆلەشكە تەييارمەن. خەلقىمنىڭ ھۆرلۈكى ئۈچۈن بارلىقىمنى تەقدىم قىلىمەن. ھۆكۈمەت ۋە خەلقىم تاپشۇرغان ۋەزىپىنى تولۇق ئادا قىلىمەن. ئاللاھ شاھىت بولسۇنكى، بۇ ئۇلۇغ قەسىمىمنى بۇزسام، ھۆكۈمەت ۋە خەلقىم تەرىپىدىن بېرىلگەن ھەر قانداق ئېغىر جازالارغا رازىمەن. قەسەم مۇقەددەستۇر. قەسەم مۇقەددەستۇر.
Eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dik dur, eğilme, inananlar seninle. Allah'ın emrettiği yolundan geri dönme. Dünyada Müslümanlar elem keder içinde. Dünyada Müslümanlar elem keder içinde. Rahatı hoş olanın inmiş gözüne perde. Rahatı hoş olanın inmiş gözüne perde. Tüm zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Tüm zalimler birleşmiş, yıkıyorlar her yanı. Karşısına dikilmiş bir Osmanlı evladı. Karşısına dikilmiş bir Osmanlı.